Merhaba arkadaşlar, analizlere devam ediyoruz listeden. Bugün Cemtaş, Zorlu Enerji, Özerden, Altınyağ ve Acsel'i analiz edeceğiz. Ee, yorumlara hisseleri bırakırsanız hepsini analiz edeceğim. Eğitim seti için de bana ulaşabilirsiniz D M üzerinden. Şimdi arkadaşlar soruyor, hocam biz nereden hisse alacağız, nereden satacağız gibi. Eğitim setinde zaten hepsini detaylı anlattık ve e, analiz yaparken kullandığımız araçlar da var. Örneğin King Kong indikatörü de eğitim setimizde mevcut. Şu an grafiği açıyorum mesela boş. King Kong'u açıyorum. Bana dokuz T L'den al vermiş. Bu sinyali gördüğünüz yerde buy dediği yerden alsanız on altılara kadar çıkmış. Bu bir örnek. Yani bu rastgele açtığım bir örnek. Şimdi al sinyalini dokuz liradan vermiş arkadaşlar. E, ortalamalarla bakça, e, bakacak olursak şu an beş haftalık siyah ortalamamız mumları tutuyor. Bakın mumlar haftalık grafikte E M A beşi çok sever. Sürekli E M A beşe temas etmek ister. Yani siyah ortalamaya. Bakın temas etmiş, açılmış, çok açıldığı için geri dönmek istemiş. Çünkü temas etmeyi seviyor. Tekrardan temas ede ede yükselmiş. Bakın hala temas. Ne zaman olumsuz konuşabiliriz Cemtaş hakkında? Şu siyahı on dört doksan yediyi aşağıya kırarsa ve bu seviyeyi yukarıya doğru geçiremezse, kırdıktan sonra on dört doksan yedinin üzerine çıkamazsa olumsuz konuşuruz. Ama şu an on beş yirmi ikilerde bir problem yok. Orayı da kırıp siyahı da hacimli bir şekilde aşağıya kırıp bir sonraki destek noktasını merak edenler için de on üç yirmi beş seviyesi kırmızı ortalama, yani yirmi bir haftalık E M A yirmi bir desteğimizdir. Günlük grafikte bakalım. Günlükte de olumlu bir problem yok. E, günlükte ne zaman olumsuz konuşabiliriz? Günlükte de kırmızı ortalama yirmi bir günlük desteği aşağıya kırarsa, yani on dört seksen beşin altı tehlikelidir. Bunu takip etmeniz gerekiyor. Bir de Ichimoku sarla bakalım. Şimdi Ichimoku sarı açtım. E, parabolik sarın noktaları mumların üzerinde görüyorsunuz. E, bu mumların altında olması lazım. Yani parabolik sarın noktaları mumların altında yanması lazım ki olumlu bir senaryo olsun. Tabi bu teyit amaçlı. Şimdi ortalamalarda problem yok. King Kong'da problem yok. Burada bulutun üzerinde e, mumların şu kırmızı ve mavi Tenkan-sen ile Kijun-sen ortalamalarının, bunlar da biliyorsunuz eğitimde anlattık, dokuz ve yirmi altı barlık ortalamalardır. E, bunların üzerinde olması gerekiyor. Bunu destek yapmış kendine. on beş on altı seviyelerini destek yapmış. En yakın desteği budur. Altına kesinlikle düşmemesi lazım. Bir hisse alırken adım adım bunların hepsinden teyit almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Zoren'e bakalım. Haftalık grafikte Oo. Gözümüze arkadaşlar Zoren'de herkesin gördüğünü, pardon benim gördüğümü siz de görüyorsunuz muhtemelen. Flama şekli var. Ee, bu flamanın hedefi iki katı kadardır. Yani e, birden gelmiş iki yetmiş. E, tahmini arkadaşlar dört buçuk seviyelerine kadar bir flama hedefi var. Ama bu gerçekleşirse, yani yukarı kırılım gerçekleşirse, şöyle bir e, çizgi çizecek olursak buna şöyle bir şey yapsak ortalama, yani şu çizginin yukarıya doğru kırılması gerekiyor Zoren'de. Yukarıya doğru kırılırsa e, olumlu konuşabiliriz. Şöyle çizgimizi atalım. Şurada kalsın şöyle. Tam da şu an e, üçgenin uç kısımlarına doğru gelmiş sayılır. Aşağı yönlü mü yukarı yönlü mü kırılım gerçekleşecek Zoren'de, bunu takip etmek gerekiyor. Ee, şimdi bir de ortalamalarla bakalım Zoren'e. Ortalamalarla baktığımızda bir problem yok. Ee, siyah ortalamanın üzerinde bulunuyor şu an, görüyorsunuz. Siyah ortalama tutuyor. Aşağı kırılım olursa hem üçgeni kırmış olacak hem de yirmi bir haftalık kırmızı desteğine yaklaşmış olacak iki elli beşe. iki elli beşin altı büyük sıkıntıdır, onu söyleyeyim. iki elli beşi iki elli dördü aşağıya kırarsa e, geri dönüş için tekrardan burayı direnç yapacak kendine. Buraya geçmesi lazım yukarıya doğru. Bunu takip etmek lazım. Günlük grafikte açalım. Günlük grafikte mumlar e, kırmızı ortalamanın üzerinde. Şu an bir problem yok. Tam da destekte. Yani burayı da günlük grafikte bakın iki yetmişi aşağı kırmaması lazım arkadaşlar. iki yetmiş, iki altmış dokuz buraları kırmaması lazım. Şu an tam kritik noktada duruyor açıkçası. Özerdem Plastik'e bakalım. Şimdi Özerdem Plastik'te de sanki bir e, flama sezdim ama bu flama aşağıya kırılmış gibi duruyor. Ne, bütün hisselerde flama mı var ya? Şimdi King Kong'da bakalım. Al dediği yer neresi bunun? Bayağı önceden al vermiş. Bunu günlükte bakalım al verdiği yere. Günlükte aldırmış. Sonradan bir geri çekilme yaşanmış. Yatay piyasada tam çalışmamış ama şurada baksak şu aşağıdan aldırmış, bir rally yaşatmış. Şimdi ortalamalarla bakalım ee, Özerden'e. Bakın şurası, önce haftalıkta bakalım.
Şimdi haftalıkta kritik nokta şudur. Kırmızı ortalamamız. Bakın siyah aşağı kırmış ya. altı seksen iki ya da altı yetmiş yedi diyelim. altı yetmiş yediye kadar geri çekilme normal ama buranın altı büyük tehlike. Burası stop noktasıdır teknik. Buraya kadar geri çekilip buradan sıçrama yapma ihtimali olabilir. Bu takibinizde olsun bu rakam. Günlük grafikte açtığımızda kırmızı ortalamamızı aşağıya kestiği için beş günlük ortalama. Burası da teknik stop noktası normal şartlarda. Şimdi kırmış, ne beklenir? Mavi ortalama çekilmesi, yani beş yirmi iki seviyesi çok kritik destektir. Az önce altı kırk dört dedik. Hem altı kırk dört hem de orayı da kırdı diyelim, beş yirmi iki büyük destektir. Burayı da artık kırmaması gerekiyor. Çünkü geçmişine baktığımız zaman hep mavide tutunmuş. Ee, bu hisse hakkında ne zaman olumlu konuşabiliriz? Kırmızı de direnci yukarı kırdığı zaman sekiz kırk altı seviyesini yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırarsa sekiz kırk iki, sekiz kırk altı buraları olumlu konuşabiliriz OZRDN hakkında. Altın yağ madencilik haftalıkta açalım seni. Bakın prim, yani, e, primlenmiş bir hisse. Birden üçlere, üç buçuklara çıkmış. Tekrardan götürürler mi, götürmezler mi? Takip edip göreceğiz. Önce King Kong'da bakalım nereden aldırmış. Çok güzel bir yerden aldırmış King Kong. Ee, bir dakika. sıfır altmışlı seviyelerden aldırmış. Hisse üçlere kadar çıkmış zaten. Bayağı primli yapmış. Şimdi ortalamalarla bakalım. Ortalamalarda görüyorsunuz iki on T L seviyeleri kırmızı ortalama desteğidir. Ee, periyotta bakalım hemen. Şu an siyah ortalamayı haftalıkta kırmış. Bu olumsuz bir görüntü. Ee, tekrardan siyah ortalama yani iki otuz sekiz seviyelerini yukarıya doğru geçmesi gerekiyor mutlaka. Geçemezse de iki on T L seviyelerinde ciddi bir kırmızı desteği var. Bu desteği aşağıya doğru kırmaması gerekiyor. Haftalık grafikte bunu takip etmek lazım. Haftalık görüntüsü çünkü siyah aşağı kırmış. Bu iyi bir görüntü değil. Tekrardan çıkar mı iner mi? Destek dirençlere göre takibinizde olsun bu. Son olarak Acı Selsan, Acı Payam. Bunda da siyah ortalama tutuyor. Bir problem yok. Şu an siyah ortalamanın üzerinde. Aşağı doğru kırarsa on dört otuz seviye, on dört buçuk seviyelerinde bir destek noktası var. King Kong'la bakalım. sekiz T L'den aldırmış King Kong zaten. Sonra yirmi dörtlere kadar çıkmış. üç kat prim yapmış.
Günlük grafikte bakacak olursak ortalamalarla şu an tam destek noktasını arkadaşlar yeni kırmış. on altı sekseni mutlaka yukarı geçmesi lazım bu hissenin. on altı sekseni yukarıya doğru geçemezse durumu iyi değil bunun. Ee, referans alacağınız nokta bu olsun. Çünkü bir direnci var on altı seksende gördüğünüz gibi. Hatta on altı doksan seviyeleri. on altı seksen, on altı doksanın üzerine çıkması lazım arkadaşlar. Evet, bugün hisselerimiz bu kadar. Eğitim için bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. İyi günler.